Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi iki A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Fonksiyonlarda on yedinci testte kalmıştık. on yedinci testte beraber çözelim isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda beş öncül vermiş, kaç tanesi doğrudur demiş. Şimdi biz fonksiyon içinde yaptığımız işlem x ekseninde ters yönlü etki eder. Şöyle söyleyeyim ben isterseniz size. F x artı a görürseniz ya da f k çarpı x görürseniz fonksiyon içinde yapılan işlem x ekseninde ters yönlü etki edecek. Fonksiyonun dışında yaptığınız işlem ya da buraya k çarpı fx derseniz fonksiyonun dışında yaptığınız işlem y ekseninde aynı yönlü etki edecek. Şimdi kaç tanesi doğrudur dediğinde fonksiyonun x ekseninde iki birim sola kaydırılmasıyla fonksiyon içinde işlem yapıyoruz ve x ekseninde ters yönlü etki ediyor. iki birim sola ötelediğimizde x artı iki olacak. Birinci öncülümüz doğru. Fonksiyonun y ekseninde üç birim aşağı kaydırılmasıyla şimdi fonksiyon dışında yapılan işlem y ekseninde aynı etki edecekti. O zaman bunun olması gereken şey budur. Çünkü biz aşağı öteleme yapıyoruz. O zaman ikinci öncülümüz yanlış. Şimdi üçüncüde fx fonksiyonu x ekseninde bir birim sağa. Şimdi bir birim sağa kaydırdığınız zaman fonksiyon içinde yapılan işlemde x ekseninde o zaman ters yönlü etki edecek x eksi bir. Y ekseninde iki birim yukarı kaydırılmasıyla da artı iki oluşacak. Çünkü dışında yaptığınız işlem y ekseninde aynı yönlü etki eder. O zaman gördüğünüz gibi o da ben de aynı şeyi bulduk. O zaman üçüncü öncülümüz doğru. Şimdi dörtte fonksiyonun x ekseninde sağa doğru iki birim kaydırılmasıyla. Şimdi sağa doğru iki birim kaydırırsanız, yani sağa doğru iki birim kaydırırsanız içeride fonksiyonun içinde yapılan işlem x ekseninde ters yönlü etki edecekti. O zaman biz fonksiyon x artı iki eksi iki demeliyiz. Yani bizim bulacağımız fonksiyon fx fonksiyonudur. Yani fx artı dört değildir. Dördüncü öncülümüz yanlış. Fx artı üç fonksiyonu y ekseninde aşağıya doğru dört birim kaydırılırsa dışında yapılan işlem neydi? Y ekseninde aynı yönlü etki ediyordu. Aşağı doğru dört birim kaydırırsak eksi dört diyeceğiz. O zaman bizim ifademiz ne olacak? Fx eksi bir olacak ki o da aynı şeyi söylemiş. O zaman beşinci öncülümüz doğru. Şöyle baktığımızda bir, üç ve beş doğru. O zaman üç tanesi doğrudur diyebiliriz birinci sorumuz için. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Fx fonksiyon grafiğini vermiş. Peki fx artı bir fonksiyonun x ekseni kestiği noktanın apsisleri toplamı. Şimdi fx artı bir fonksiyon içinde işlem yapıyor. İçinde işlem yaptığım zaman x ekseninde ters yönlü etki edecek. Yani bu arkadaş bu tarafa bir birim kayacak. Bir birim kaydığı zaman burası eksi iki, burası bir, burası da kaç olacak? dört olacak. Apsisleri toplamı da eksi iki artı bir artı dörtten kaç çıkacak arkadaşlar? üç çıkacak diyebiliriz. Doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? Bursa'ymış. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Fonksiyonun x ekseni üzerinde iki birim sola.
Y ekseninde bir birim yukarı ötelenmiş ve bunun sonucunda gx fonksiyonu olmuş. O zaman biz bu arkadaşı iki birim sola öteleyeceğiz. Yani iki parantezinde x artı iki diyeceğiz. Artı dört olacak. Sonra bir de dışarıdan artı bir yazacağız. O zaman bu ifadeyi düzenlersek ne geliyor bizim fonksiyonumuz? iki x artı dört, sekiz, dokuz geliyor. Yani doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Edirne'dir diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun cevabıydı. Şimdi dördüncü sorumuzda yukarıda grafiği verilen fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu bizim bildiğimiz mutlak değer x fonksiyonunun, değil mi? Mutlak değer x fonksiyonunun üç birim yukarı ötelenmiş hali. Yani mutlak değer x artı üç bizim doğru cevabımız olacaktır arkadaşlar. Geldik beşinci sorumuza. Bu fx eksi iki fonksiyonu, yani iki birim sola ötelenmiş hali. Bizden ise f fonksiyonunun, fx fonksiyonunun dört birim sola ötelenmiş halini istiyor. Yani bakın iki birim sağa ötelenmiş fonksiyonu şimdi tutuyorsunuz kulağından, dört birim sola ötelenmiş haline çeviriyorsunuz. Yani siz fx eksi ikiyi fx artı dört yapmak için ne yapacaksınız? Fonksiyonu siz altı birim sola öteleyeceksiniz. O zaman altı birim sola ötelersek burası eksi dokuz, eksi yedi, eksi iki, eksi bir olacak. X değerlerinin toplamını sormuş. Şunları topladığınız zaman kaç yapıyor arkadaşlar? Eksi on dokuz yapıyor. Yani beşinci sorumuzun cevabı Adana'ymış. Şimdi geldik altıncı sorumuza. Şimdi altıncı sorumuzda gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonlarını vermiş. G fonksiyonu f fonksiyonu ötelenmesiyle oluşturulmuş. Şu arkadaş bunun ötelenmesiyle oluşturulmuş. Şimdi nasıl bir öteleme yapmış beraber bakalım. Mesela parabolün tepe noktası buradaymış. F fonksiyonunun. Şimdi parabolün tepe noktası karenin bir birim solunda, yani şuraya gelmiş. Yani biz totalde dört birim sola ötelemişiz. bir, iki, üç, üç birim de yukarı ötelemişiz. O zaman F'ten G'ye geçerken bizim yaptığımız işlem buymuş. O zaman bizim söyleyeceğimiz şey, fonksiyonun şimdi dört birim sola öteleyecek, ötelediysek fonksiyonun içinde işlem yaptığımızda x ekseninde ters yönlü etki edecekti. dört birim negatif ötelediğine göre x artı dört demeliyiz. Fonksiyon dışında yapılan işlem y ekseninde aynı yönlü etkiliyordu. Artı üç ise ben de artı üç demeliyim. O zaman benim g fonksiyonum bu geldi. Yani gx fonksiyonu fx artı dört artı üç. Şimdi burada g bir bölü altı demek, x yerine bir bölü altı yazacaksınız demek. Burada bir bölü altı yazıyorsunuz. Ne elde ediyorsunuz? F bir bölü altı ile dördü toplarsanız yirmi beş bölü altı artı üç elde ediyorsunuz. Sonra da buradan kaç çıkarıyorsunuz? F yirmi beş bölü altıyı çıkarıyorsunuz. F yirmi beş bölü altıyı çıkardığınızda bunlar da birbirini götürüyor. Elinizde ne kalıyor arkadaşlar? üç kalıyor diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'mış. Bu da altıncı sorumuzun cevabıydı.
Şimdi geldik yedinci sorumuza. F fonksiyonun grafiği verilmiş. Bu f fonksiyonuymuş. Bizden bunu istiyor. Yani üç birim sağa, dört birim yukarı ötelememizi istiyor. Şimdi normalde benim parabolümün tepe noktası ikiye eksi dörttü. O zaman biz üç birim sağa ötelediğimizde burası beş olacak. dört birim de yukarı ötelediğimizde burası sıfır olacak. O zaman parabolün tepe noktası beşe sıfır noktası olacak. Parabolün tepe noktası beşe sıfır olan sadece Ceyhan var. O zaman doğru cevabımız nedir arkadaşlar? yedinci soru için Ceyhan'mış diyebiliriz. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. Fx eğrisinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu bir polinom. Polinom fonksiyonunun e, grafiğini vermiş, polinomu istiyor. Şimdi bakın x eksenini teğet geçmiş ve x eksenini delip geçmiş. Burası çift katlı köktür. O zaman x eksi birin karesidir. Burada ise x artı bir vardır. O zaman benim fonksiyonum budur. O zaman y eşittir. Yalnız tabii bunun baş katsayısı olabilir. Bir de neye bakacağız? Sağ taraftaki ucuna bakacağız. Bundan eşitlikte bahsetmiştik. Aşağı doğru iniyor. Bir de mesela y ekseni kestiği nokta eksi bir bölü iki. Yani burada bir a noktası var. X'e sıfır verdiğinizde eksi bir bölü iki olacak. X'e sıfır verirsek y eşittir a çarpı bir çarpı bir kaçmış? Eksi bir bölü iki. O zaman a buradan ne geldi? Eksi bir bölü iki. O zaman burası eksi bir bölü iki oldu. Fonksiyonun başında eksi bir bölü iki var. O zaman eksi bir bölü iki x artı bir x bir eksi x'in karesi. Şimdi bir eksi x'in karesi ya da x eksi birin karesi aynı şeylerdir. Bir şey fark etmez. Çünkü çift dereceli olduğu için bu arkadaşla bu arkadaş aynı şeylerdir. O zaman doğru cevabımız sekizinci soru için Denizli'ymiş arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu sorumuzda fonksiyon içinde ne yapmış? Eksi x koymuş. Şimdi fx'ten f eksi x'e geçiyorsunuz. Ben şöyle tarif ediyorum. Yine fonksiyon içinde bir işlem yapıyorsunuz. Fonksiyon içinde yapılan işlem x ekseninde etki edecek. O zaman x ekseninde etki edecekse değerler bu şekilde değişecek. Aslında ne yapıyorsunuz? Y eksene göre simetrini alıyorsunuz. Bu arkadaş demek ki y eksene göre simetridir. Şimdi bunları ezbere bilmeniz gerekir. Ama açıkçası ben içinde ve dışında yapılan işleme göre simetrileri de o şekilde yönlendiriyorum kendimce. O zaman biz bunun y eksene göre simetrini alacağız. Şurada parabolik bir hareket var sanki. O parabolik hareket sol tarafta olacak. Ee, o zaman E şıkkı bizim doğru cevabımızdır. Bu da dokuzuncu sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Ve böylece fonksiyonlarda on yedinci testi de tamamlamış olduk. İki testimiz kaldı. Bu iki testin de çözümüyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.